Keep on, keep running. Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün Minecraft Speed Builders'ın birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, ben de nasıl bir şey bilmiyorum Speed Builders Muğla. Aha da işte daha ilk yerden sıçtık. bir, iki, tamamdır. Ha. Bura mıydı? Hatırlamıyorum. Ben biraz noob'um arkadaşlar. Koyulmuyor yalnız buraya. Bir, iki, üç, şöyle. Tamamdır. Şurada sanırım. Hı hı. Millet bitirdi. Ben gene bir blok yanlış yaptım. Zaman kalmadı. Ben biraz noob'um arkadaşlar. Bayağı noob'um. Kesin yanlış yapıyorum şu anda ama. Of. Kötü oldu. Eğlenecek miyim? doksan iki puan. Oh. O bayağı gitmiş aga. Bana bir şey yapma. Heh. Hmm. Tamam ya, kolay bu. bir, iki, üç. Şuraya da şöyle. Şöyle. Nasıldı ya? Evet yaptım, tamam. Bir dakika verirseniz bana. Tamamdır ya, yaptık, sıkıntı yok. Ee, ilk yapan ben değilim. Tamamdır. Gardiyan yargılıyor. Herkes yaptı ya. Kimseye birine bir şey yapacağım sanmıyorum. Hmm, bu nasıl yapılmış? Ha, düğmeler yok. Abi ya yapma. Şimdiden unuttum. Nasıl bir şeydi? Rastgele yapacağım. Milletten kopya çekeceğiz artık. <laughs> Kopyacı. Sen okulda da çekmişimdir. Buradan sonrası nasıldı ki? Artık bundan sonrasında herkes aha sıçtı.
Böyle bir burun. Hayır. Ya. Şu ben gittim. doksan beş aldım. Şu kaç aldı? Şu gün kaç aldı önemli. Abi o gittiyse ben yüzde yüz gittim. Şuna bak. Aa, buraya bakılıyormuş, ben bilmiyordum. Ha, bu kolay. Tamam, bunda sıkıntı yok. Tamam, bu kolay. Vallahi like atmayı unutmayın. Unutmuşum demeyi. Bu kolay ya. Nasıldı? bir, iki. Yetişeceğini sanmıyorum. Ya yetmiyor. Hı, yapamadım. Süre yok. Oo, iyi yaptım. Tamam. Geldim. Dur. Ah. Ya abi sıçtığım yer ya. Sıç gel bokunu temizle yani şurada. Nasıldı? Ben bildiğimi yapıyorum. Hmm. Ben bu kadar yap. seksen sekiz. Evet, aldım. Eyvallah. Video. Videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir on like bekliyorum. <laughs> Kısa sürdü ama neyse, görüşürüz.